Ya Muhteşem Yüzyıl'la ilgili çok enteresan, yani aklımda kalan tatlı bir anı var. Çok tabii ben ilk işim olduğu için dizlerim titriyor böyle şey. İlk bölümde Şehzade Cihangir'in yemin töreni sahnesi var ve tüm kast orada. Yani herkes orada ve benim daha ilk haftam, düşünebiliyor musun? Ondan sonra böyle bir tüy gibiyim yani. Üfleseler uçacağım yani. Neyse bütün kast orada ve Şehzade Cihangir yemin töreninde yemini unutuyor. Sahne böyle. Bir take alındı, iki take. Abi kimse güzel oluyor demiyor. Yani çünkü artık dördüncü sezonda profesyonel <laughs> yönetmenler evet devam bir sonraki plan falan. Ben böyle oluyor mu falan. Hiç unutmuyorum, bir tane el böyle omzuma geldi. Güzel oluyor oğlum, güzel dedi. Rahmetli Tuncel Kurtiz.
Aa,
Ya orada böyle çok ya böyle içimden böyle bir oh çek, yani günün devamını o elle geçirmiş olabilirim.
Allah rahmet eylesin.
O gün öyle çıkardım yani.
Ne şanslısın maşallah.
Çok aklımda kalan bir yanı.
Harika.